Nürnberg Türk Hava Yolları Şubesi başarılı çalışmalarına bir yenisini daha ekledi. Singapur ve Nürnberg havaalanlarını bir araya getiren Türk Hava Yolları Nürnberg Müdürü Dr. Osman Nuri Hasırcı, üçlü katılımlı bir Singapur Havaalanı tanıtım toplantısı düzenledi. Mövenpick Restoranda yapılan tanıtım toplantısına Nürnberg Başkonsolosu Asip Kaya, Federal Milletvekili Dagmar Wöhrl, Eyalet Milletvekili Arif Taşdelen, Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sebastian Brehm ve çok sayıda özel davetli katıldı. Davetlileri selamlayan Türk Hava Yolları Nürnberg Müdürü Dr. Osman Nuri Hasırcı, 40 yıldır Nürnberg'e uçtuklarını belirterek yolcu kapasitelerinin gün geçtikçe arttığını ifade etti.
Hervorhebt. Mitte 2016 werden wir somit auf 30 Jahre Istanbul-Singapur zurückblicken können.
Program Singapur Turizm Merkezi yetkilisi Martina Degart'ın Singapur'u tanıtım sunumuyla devam etti.
1933, and our main hub, of course, Istanbul Atatürk Airport.
Daha sonra Türk Hava Yolları Singapur Pazarlama Müdürü Sharon Shahar, Türk Hava Yolları'nın Singapur-İstanbul seferlerini anlattı.
And for Singapore, we are doing daily non-stop to Singapore. And in fact, Singapore is the first long-haul flight from Istanbul. So
Türk Hava Yolları Nürnberg Müdürü Doktor Osman Nuri Hasırcı sektörde başarılarının süreceğini söyledi.
Türk Hava Yolları Nürnberg'e 40 yıldır uçuyor. Daha önce uçak sayımız azdı, şimdi çoğaldı. Haftada 14 uçuşumuz var kışın. Yazın 18'e çıkıyor. Yazın bazı günler 3 tane uçağımız oluyor. Şu günlerde 2 uçakla devam ediyoruz. Gayet güzel bağlantılar veriyoruz. İstanbul aktarmalı dünyanın her yerine insanlarımızı taşıyabiliyoruz. Türk Hava Yolları'nın uçtuğu destinasyon sayısı arttıkça bizim de sokaktaki insana hitabımız artıyor. İlgi alanına daha çok giriyoruz. Singapur bunlardan bir tanesi. Singapur'a biz 30 yıldır uçuyoruz. Nürnberg'e 40 yıldır uçuyoruz. Nürnberg'i seviyoruz. Nürnberg'den dünyaya hitap ediyoruz ve dünyayı seviyoruz.
Başkonsolos Asip Kaya ise Türk Hava Yolları Nürnberg'den övgüyle söz etti.
1 Ekim 2013 tarihinde göreve başladıktan sonra Türk Hava Yolları Nürnberg Müdürü Osman Bey ile çok yakın bir ilişki sürdürüyoruz. Osman Bey gerçekten burada çok harika işler yapmış. Türk Hava Yolları son 2 yılda yolcu sayısını ikiye katladı. Nürnberg'in en önemli firmalarından birisi şu anda. Nürnberg futbol takımına sponsor, bölgenin önemli basketbol takımlarından Bamberg Baskets'e sponsor.
Bugün çok seçkin bir izleyici grubuna İstanbul hakkında, Singapur hakkında çok güzel sunumlar yapıldı. Sunumlar gerçekten çok etkileyiciydi. Bunun Türk Hava Yolları Singapur işbirliğine önemli katkı sağlayacağına inanıyorum. Böyle güzel bir gece tertiplediği için Sayın Osman Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Gecede Türk Konservatuar hocaları Türk eserlerini seslendirerek misafirlere müzik ziyafeti çektiler.